Biz hazır olduğumuza göre işlemler hemen başlar değil mi doktor bey?
İstanbul'da yazışmalara başlıyorum.
Tahminen ameliyat ne zaman olur?
Yurt dışındaki uygun hastanelerle görüşülsün, o zaman net bir tarih vereceğim size.
Bir an önce olsun bitsin de ben de kurtulayım doktor bey.
Yurt dışıyla da acil olduğunu belirterek görüşeceğiz. Merak etmeyin Hasan Bey.
Biz sizden haber bekliyoruz.
Her adımda arayacağım sizi, merak etmeyin. Çok geçmiş olsun Hasan Bey.
Sağ olun doktor.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Geç babacığım, geç.
İyi günler.
Bizim hemen başka alıcılar bulmamız gerekiyor.
Baba, bu kadar kısa bir sürede mümkün değil. Yani alıcı araştırmak, raporları görmek ister. O da zaman alır. Mal dayanır mı o kadar?
Başka çaremiz yok Emirhan. Bu mallar elimizden çıkacak. Yoksa zararı nasıl kapatırız?
Tamam baba.
Ethem babayla da konuştum hayatım. Düğünden sonra da ailenden ayrılmayacaksın. Konakta kalacağız.
Ne demek o?
Hep beraber olacağız işte hayatım.
Bana sordun mu?
Sen kalabalık aile seviyorum demedin mi? Ethem baba da öyle rica edince seni düşünerek kırmadım.
Nasıl bana sormadan böyle bir karar verirsin? Bu bizim hayatımız değil mi? Kararları hep sen mi vereceksin?
Hayatım, mutlu olacağını düşündüm.
Ben hayat boyu ailemle yaşamaya mecbur değilim.
Ama hayatım, sen hani kalabalık aile seviyordun? Ailenle iyiydiniz. Her evlenen evde kalıyordu.
Ve sen de gidip babamla anlaştın öyle mi?
Ama...
Lütfen beni yalnız bırak Koray.
Vildan, aşırı tepki veriyorsun. İstemiyorsan Ethem Bey'le yine konuşuruz.
Artık çok geç. Babamın geri adım atacağını mı sanıyorsun? Lütfen beni yalnız bırak Koray, lütfen.
Anne, bugün eve gelirken seni Hasan Bey'le gördüm.
Hasan Bey'le mi?
Evet. Yanınıza gelip rahatsız etmek istemedim. Ama merak da ettim. Ne konuşuyordunuz Hasan Bey'le? Senin onunla ne işin olabilir anlayamadım.
Biliyorsun, Hasan Bey çok hasta. Hastalığı konusunda da geri adım atmak istemiyormuş. Bir de ben konuşmak istedim. Emirhan çok üzgündü çünkü.
Anne, kızını dinlemeyen adam seni niye dinlesin?
Aa Zinet, yapabileceğim bir şey vardır diye düşündüm. Ne kötülük var bunda?
Hem senin vakıfta işin yok mu?
Bir süre vakfa gitmeyeceğim.
Neden?
Hiç anne, buradan idare edeceğim. Her gün her gün gitmenin alemi yok değil mi?
Gel.
Emirhan Bey'in eşyalarını getirdim Rüksan Hanım. Hazırlayıverdim.
Tamam, sağ ol Nuriye. Ali sana söyle arabayı hazırlasın. Tamam mı yavrum?
Tamam Rüksan Hanım.
Anne, o poşetler ne?
Emirhan'a götüreceğim. Evde unutmuş.
Ali İhsan götürsün işte.
Yok. Benim zaten o tarafta işim var. Akşam yemeğini sen hazırlatırsın. Ha? Hadi, hoşça kal yavrum.
Allah Allah.
Korktuğumuz gibi baba. Diğer şirketler gerekli altyapı kontrollerini yapmadan böyle bir alışverişe girmek istemiyorlar.
Ya bir de şu şirketi arayıp biz yüz yüze konuşsak mı acaba?
Onu da yaptım baba. Adamlar kararlı. Geri adım atmaya niyetleri yok.
Onca mal elimizde kaldı desene.
İyi günler. Umarım uygunsuz bir zamanda gelmedim.
Aslına bakarsanız şu anda pek uygun değiliz Sibel Hanım.
Merak etmeyin, vaktinizi almayacağım. Ben de iş konuşmaya gelmiştim.
İş mi?
Evet. Öğrendiğime göre mallarınız limanda kalmış. Yükleme yapamıyormuşsunuz.
Siz bunu nereden biliyorsunuz?
İş dünyasında sır saklamak zordur Emirhan Bey. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Elimde bir alıcı var, fakat malım yok. Eğer anlaşabilirsek malınızı almaya talibim. Teklifim burada yazıyor.
Verdiğiniz fiyat mallarımızın ederinin yarısı bile değil.
Bu teklif bize hakaret etmektir Sibel Hanım.
Bunun hakaretle ilgisi yok Ethem Bey. Bu ticaret. Zor durumdasınız. Düşünün derim.
Hı hı. Teklifinizi değerlendireceğiz Sibel Hanım. Size haber veririz.
Aramanızı bekliyor olacağım. İyi günler.
Bu kadın kendini ne sanıyor ya? Ha?
Paraları hazırladın mı?
Henüz tamamlayamadım.
Tamamlayamadım yok. Yarın borcunun son günü nasıl olacak?
Biraz daha süre verseniz.
Bak seni araştırdım biraz. Senin kızın Vardarlıların geliniymiş. Doğru mu?
Ne demek istiyorsun sen?
Demem o ki, eğer parayı zamanında vermezsen ben de gider kızından isterim. Eğer o da vermezse aramızda anlaşmanın bir yolunu buluruz artık.
Ben şimdi senin...
Bak amca, sen bu işler için çok yaşlısın. Rahat dur. Yazık olur sonra. Akıllı ol, parayı denkle. Yoksa olacaklara karışmam bilesin.
Eğer kızımın saçının teline dokunacak olursan, yemin olsun seni öldürürüm.
Bunu o zaman konuşuruz.